Şans için uğraşıyor. Sen ne kadar ciddi insanlar, nasıl pahalı seni çok seviyor. Sen ne kadar Çok seviyorum. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Çok ol. Sağ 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 ol. çok ol. Helal sana beraber açılı bir bayanı Galatasaray'da yaptığın için. Gündüzün yatta, gecen barda, altında Porsche araba, kaldığın ev triplex villa. Gezdiğin yerde herkes sana hasta olsun. Doğum günün kutlu olsun Tolga. Tolga mutlu yıllar, Serap seni çok seviyor. Tolga mutlu yıllar, Serap seni çok seviyor. Tolga merhaba. Serap seni çok seviyor bak. Kızımızı sakın üzme tamam mı? Tolga Serap seni çok seviyor, nice mutlu senelere. Tolga Serap seni çok seviyor, nice mutlu senelere. Tolga Serap seni çok seviyor, nice mutlu senelere. Enişte Serap abla seni çok seviyor. Enişte seni Serap abla çok seviyor, nice mutlu yıllara. <laughs> Serap seni çok seviyor, doğum günü kutlu olsun enişte. Oğeli işte mi? Doğru ya Allah. <laughs> Tolga abi Serap abla seni çok seviyor. Değerli bir adam onun? Tolga <laughs> kardeşim doğum günün kutlu olsun. Serap harbiden seviyor seni. Nice senede. Ey adamım sana bir hediyem var. Hey. Beğendin mi? Beğendik mi? güzel ay oğlum. Beğendin mi, ne ne oğlum? Beğendin mi gülleri? Çok çok güzel. E, tabii. <laughs> Tolga Serap seni çok seviyor. Doğum gün kutlu olsun. Tolga kardeşim doğum günü kutlu olsun. Serap seni gerçekten çok seviyor. Beraber nice mutlu senelere. Merhaba arkadaşım. Doğum günü kutlu olsun. Ve aynı zamanda Serap seni çok seviyor. Şu anda Sakaryalardan Tolga'ya sesleniyorum. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Tolgacığım. Rabbim gönlüne göre versin diyorum. Serap'la nice mutlu yıllara. Aşkım bak bu saatlerde senin için uğraşıyorum. Bütün saatler sana gelsin. Aşkım o kadar yorucu bir gün geçirdim ki ve seni çok ihmal ettim biliyorum bugün. İzinsiz dışarı çıktım. Seni hiç aramadım, sormadım. Ama hep senin için aşkım. Emin ol lütfen kızma bana tekrarlanmayacak ki zaten öyle izinsiz bir daha dışarı çıkmayacağım. Sadece yılda bir kez. O da sürpriz olduğu için aşkım. Her sürpriz söylenmez öyle sen ne kadar bilmek istesen de. Aşkım bütün arkadaşlarım seferber oldu senin için. Herkes bir şeyler yapmaya çalıştı sağ olsun hepsi. Hepsi seni tanımadıma kadar çok sevdi ki. Çünkü ilk defa enişteleri için benim hayatımda olan bir insan için böyle bir şey yaptılar. Benim için de onlar için de emin ol çok değerlisin hayatıma iyi ki geldin. Gerçekten iyi ki geldin ki çok iyi geldin. Bize de, sana da, bana da. Ters oldu aşkım farkındayım. Önce şöyle söyleyeyim. Biz, bana, sana, mı? Her neyse aşkım bize hoş geldin işte. <laughs> İlk hayatındasın Tanyam. Seni o kadar çok seviyorum ki. Lütfen bugün için tekrar affet beni. Çok fazla bir şey bilemiyorum, yapamıyorum. Hani birilerinin bir şey Söylemesiyle bir şeyler yapmaya çalıştım. Sen kızarsın diye korktum. Pek bir şey yapamadım ama elimden geldiği kadar aşkım. İnşallah mutlu olursun. Seni o kadar çok seviyorum ki iyi ki hayatındasın. İyi ki benimsin. İyi ki doğdun meleğim.